Herkese selam, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Abi kadrom kaç T L eder? Hesabım ne kadar eder serisinin bilmem kaçıncı bölümünde daha sizlerin huzurundayız. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Yayınımız yeni gece bitti. Gece yayından sonra hemen videoyu çekiyorum. İnşallah yayınıma gelmişsindir. Her gece on ikide canlı yayınım var YouTube'da dostlar. Şimdi Timur'un hesabındayız. Biliyorsunuz ki biz kendi piyasayı kendi bildiğimizce kaç para eder diye bakacağız. Satış videoları hep zarar ettirir. Bunu sakın unutmayın. Gelin isterseniz Timur'un kadrosuna bakalım. Bir sonraki e, aynı videoda ikinci kadroyu da göstereceğim. İki tane bugün e, yapacağız. Bilginiz olsun. Xabi Alonso menajer, hemen şöyle kontrol edelim. altı milyon G P var. Çok güzel. üç dört tane bosslu menajer var. Güzel. dört tane bosslu menajer. Hızlı kontratak, uzun top kontra, top çevirme, hepsini oynayan menajerler var. Bu hesap için her zaman için artıdır arkadaşlar. Menajerler bir para etmiyor. Oyuncular para ediyor. Menajerler çok para etmiyor ama anlayışın yüksek olması, an-, ya birçok anlayışı oynayabiliyor olmak güzel bir şey tabii ki de. Şimdi geldik. Buradan başlıyoruz. Kaleci olarak kim var? Şöyle bir kontrol ediyoruz. doksan altı rating, şöyle gördüğünüz gibi Julio Cesar var. Julio Cesar'ın dışında doksan beş ratingler var. O da doksan dokuz olacaktır maksimum. Evet, doksan dokuz en yüksek ratingli kalecinin Julio Cesar olduğunu görebiliyoruz. Çıktık yukarı. Beckenbauer var. Beckenbauer'ı bu arada yani para büyük ihtimal yatırmamış da olabilir. Para yatırmamış diye Beckenbauer'ın bokunu çıkarmış arkadaşlar. Bir, bir ton Beckenbauer var kadroda. Gördüğünüz gibi etkinlik vardı biliyorsunuz ki. Stoperler nerede bitiyor? Şöyle bakalım. Çıktık, doksan beş rating oldu. Biraz daha çıktık, doksan altı. Biraz daha olursa tamamdır. En yüksek ratingli şu anda Beckenbauer doksan sekiz ratingde. Beckenbauer'ın eski kartı da var gördüğünüz gibi. Şimdi Rudiger, Marquinhos var. Virgil van Dijk var. Saliba var. Bunların hepsi yüz rating oluyor. Aslında Beckenbauer'ı şimdilik buraya alıp burada gördüğünüz gibi Saliba ve Rudiger ikilisini alabiliriz. Hatta şimdilik şöyle yapabiliriz. Alaba'yı gelip buraya alabiliriz. Sağ bek kısmında da hemen şöyle gelip, aa çok özür dilerim ya. Şurada yüz olan var. Gördüğünüz gibi sol beki de daha bakmadık. Baktığımızda zaten değiştirebiliriz. Bir kontrol ederiz. Şimdi çıkıyoruz tekrardan yukarı. Sol bek kısmında. Bu arada kardeşimizin kadrosu satışta falan değil. Diğer kadroda satışta değil. Sadece kaç para olduklarına, yani satma durumlarını ne kadar eder onu merak ettiler. Ben de o yüzden çekiyorum dostlar. Roberto Carlos var. Roberto Carlos kaç rating oluyor? Daha düşük oluyor. Bayağı eski bir Roberto Carlos. Şöyle baktığımızda şimdi bu şekilde üç stoper bir bek de oynayabiliriz. Stoperde Virgil van Dijk de var mesela. Bir bakalım duruma göre, eğer olursa şimdilik mesela şey de yapabiliriz. Şöyle yapıp en azından üç stoper bir bek de yapabiliriz. En azından yüz rating ve üzeri yapmaya çalışırız kadroyu. Daha iyi olur. Ee, çıktım yukarı, sağ bekte Costacurta var. Çok güzel. Costacurta da olduğu için öbür tarafta da zaten şey var. Şöyle yapabiliriz. Bir problem olmaz. Alphonso Davies var gördüğünüz gibi. Gvardiol. Bu Gvardiol yüzün üstüne çıkıyor mu? Çıkmıyor. Ama sonuçta destansıdır deyip şöyle en azından Gvardiol'u alabiliriz. Çıkıyoruz yukarı.
Alexander Arnold var. Cafu var. Cafu'yu almamız durumunda Cafu'yu gördüğünüz gibi yüz iki rating yaptık dostlarım. Şimdi defansif orta saha kısmında çıkıyoruz. Timur'un kadrosundayız. Rodri var ama şey biraz daha tabii şöyle para eden kartlardan şöyle Guardiola'yı sonuçta parayla alınan bir karttır. Guardiola'yı alalım. Ruben Neves var. Rodri var ama orada Beckenbauer. Rodri kaç oluyordu bu arada? Bu yani normal bir kart sonuçta. doksan altılar var. doksan yedi. Şöyle yapabiliriz dostlar. yüz bir rating yapabiliriz. Çıkıyoruz tekrardan yukarı. Göbek orta saha Fredler Miretler var. Çok güzel. Bellingham var. Hakan Çalhanoğlu, Odegaard. Wilshere. yüz rating oluyor Wilshire'da. Şöyle geldim. Hakan Çalhanoğlu, Joshua Kimmich de var. Yani göbek orta saha ya da sağ beke almaya gerek yok. Cafu var çünkü. Doku var. Çıktık yukarı. Palmer. Çıkıyorum biraz daha. Arda. Abi Arda Güler ya. Ronaldinho var. Ronaldinho da yüz oluyor. Wilshere şöyle kanatlarda oynayabiliyor muydu? Yok. Ekstra oynayamıyormuş. Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne de yüz oluyormuş. Okey. Çıktım. Bu Kevin De Bruyne daha iyi olur mu? yüz bir oldu. Çok güzel. Çıkıyoruz. Bu Kevin De Bruyne. O da yüz bir oluyor. Tamamdır. Çıktık tekrardan. Iniesta'yı fulllememiş. Bu arada çok fazla oyuncusu var. Eğer hani şey anlamda Neymar'ı gördüm. Ee, hani D P problemi varsa aslında şey yapabilir. Ya bazı oyuncuları silebilir diye düşünüyorum. Vinicius Junior da var. Vinicius'un bu santrfor oynuyor mu? yüz bir oldu santrforda. Aa, Gareth Bale. Lionel Messi. Hediye verilen Messi. Çıktık tekrardan. Griezmann'ı var tabii ki de. Şöyle Griezmann'ı buraya alabiliriz. Rummenigge'si eski Rummenigge Totti'ler falan var. Aa, şey Valencia. El Nesri çıktık yukarı. İsa'yı almış. Daha doğrusu paketten gelmiş. Şöyle Haaland, Haaland, Haaland. Fernando Torres. Oha. Haaland'ı ciddi seviyor herhalde. Şöyle bir kere yüz beş yapacağız. Şimdi Lionel Messi'de olduğu için şöyle yapıp dostlar en azından bunu göbek orta saha yapıp Lionel Messi'yi de buraya alabiliriz. David Villa kaç oluyor? Ee, bu arada yani şöyle bir durum var. Dur. Genel demeden önce şunları şöyle bir en azından açık yapmakta fayda var. Şöyle bu da yüz iki oluyormuş. O zaman şöyle yapılabilir. Ee, şöyle yapıp en azından kadroya göre de bir şey kurmak lazım arkadaşlar. iki bin yirmi altı ilk on bir kolektif gücü yaptık. Hemen genel diyoruz dostlar. Şöyle oyuncularımızı alıyoruz. Burada Bellingham da var yüz iki olan. Hemen şöyle geldim. Havertz'i aldım. Kevin De Bruyne'u aldık. Foden'ı alıyoruz. Mbappe'yi alacağım şimdi.
Haaland, ı-ı. Vinicius, Rodri, Mbappe'yi alamıyoruz. Torres. Hemen şurada aldık. Maradona ve Neymar'ı alamıyoruz. Son olarak da kimi alabiliriz? Hadi bir şairi alalım. Şimdi dostlar gelelim kaç para ettiğine. Şimdi rating rekorları olarak yani ratingi yüksek kötü değil ama bir kere yüz beş Haaland çok çok önemli bir oyuncu. Griezmann okey iki. E, Messi üç, Neymar dört, David Villa beş. Guardiola çok para etmiyor maalesef arkadaşlar. Defans hattı da çok para etmeyecektir. Kaleci de eski bir kart. Şu anda iki, dört, beş tane oyuncu burada. Şuradan da baktığımızda ekstra para eden Torres eder. Ee, burada gördüğünüz gibi Romario var edecek. Toplamda yedi tane oyuncusu. Bu hesap diğer kartlarla birlikte ederi. Şimdi Haaland çok iyi bir kart ve oyunun en iyi Haaland'ı. Messi yüz altı daha yüksek, Messi gelmediği için bu hesabın şu an için ederi iki bin lira civarıdır arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hani piyasa bu şekilde maalesef. Elbette belki daha bile fazla yatırmış olabilir ama ederi maksimum olabilecek iki bin lira. Sizce kaç para eder? Yorumları lütfen yazın. Bakalım gelin ikinci kadroya bakalım. İkinci kadroda bakalım kaç para ediyormuş hesabı, birlikte kontrol edelim. Dostlar şimdi ikinci hesabımızdayız ve Kader'in hesabı bu. Bakalım gelin onu da hemen kuralım ve kaç para eder? Bence dilimizin döndüğünce anlatmaya çalışalım. Şimdi menajerle başlıyoruz. on altı milyon G P'si varmış. Şimdi bu kardeşimizde bir, iki, üç, üç tane boss'lu menajer var. Aa, Van Bronckhorst. Adamı bayağı karizmatik yapmışlar. Gerçek fotoğrafı da var maşallah diyelim. Yani niye maşallah diyoruz? Türkiye Ligi'ne özen göstersinler istiyoruz arkadaşlar. Yani yapsınlar abi, yapsınlar. Türkiye Ligi'ne özen göstersinler. Neyse de bakalım Türkçe spiker gelecek, ne olacak, ne edecek. Bir destansı falan oyuncular da Türkiye'den gelirse Arda Turanlar falan çok çok güzel olacak. Sergen Yalçın falan gelse düşün. Hayal kurmayalım, boşver. Scaloni var. Gördüğünüz gibi Xabi Alonso, Deschamps, toplam üç tane Boston menajer var. G P de güzel. Tabi bunlar G P para etmiyor yani ama olması güzel. Yani G P olan bir hesap ve olmayan hesap hemen hemen aynı fiyatlardaysa G P olanı kabul edersin doğal olarak yani. Şimdi kaleci olarak baktığımızda şu doksan sekiz oluyor. Evet, bir kaleci konusunda biraz, biraz problemi var gibi duruyor. Evet, kaleci konusunda bir problemi var. Çıktım tekrardan yukarı. Kadir'in hesabındayız şu anda. Stoper'de şöyle baktığımızda Beckenbauer var ve burada Saliba var gördüğünüz gibi. Okey. Marquinhos var, Bastoni var, Rudiger'in diğer kartı var, Virgil van Dijk var. Beckenbauer şimdilik şöyle alıp Virgil van Dijk'ı da gelip şuraya alabiliriz. Çıkıyoruz tekrardan yukarı sol bek kısmında Costacurta'yı görüyoruz gördüğünüz gibi. Peki sağ bek kısmında kim olacak? Şöyle bakalım. Sağ bek kısmında e, hemen şöyle Arnold'u geldik aldık. Çıkıyoruz. Defansif orta sahada aa, şimdi bir dakika şöyle de yapabiliriz. O sağ bek sol bek oynar mı? Onu oraya koysak.
Ya yüzün altında kalma vesaire durumuna bakmamıza gerek yok. En azından e, yani kaleciden zaten altta kalıyoruz. Guardiola da var gördüğünüz gibi. E, Guardiola da yüz bir oluyor. Jorginho stoper oynuyor mu? Oynayamıyor. Tamam. Gua-, yani Guardiola en azından oyunun e, paralı verdiği bir kart. Belki onu almak daha mantıklı olabilir. Çıkıyoruz tekrardan yukarı. Kimler var kimler yok diye. Wilshere var. Çıktık tekrardan. Hemen aldık. yüz rating. Hunes var. yüz iki. Iniesta'yı çıkarmış. Iniesta kaç oluyor? doksan dokuz oluyor. Orada Vinicius Junior yüz bir. Lionel Messi. Lionel Messi. yüz beşlik olan Messi. Şöyle geliyorum. Şöyle yapayım. Raul de var. Şöyle yapmak daha mantıklı gibi. Çıkıyorum. Pizarro fullenmemiş. Lionel Messi'nin yüz altılığı var. Rummenigge var. Şu şekil yaparsak evet. Dostlar hemen genel diyorum kardeşimizin hesabında. Messi'leri alamayacağız. Hemen şöyle Jorginho ile başlıyorum. Kevin De Bruyne. Şöyle Mbappe. Vinicius. Fernando Torres de var bu arada. Şöyle genel dedik değil mi? Tamam, onu diyelim çünkü. Neymar var. Şöyle daha özel tasarım kartları almaya çalışalım. yüz rating. Rodri kaç oluyor? yüz. Muhammed Salah yüz. Hemen Lautaro Martinez yüz ve Odegaard yüz. Virgil van Dijk. Şu Rodri kaç oluyordu? Bu da mı yüz oluyor? Haaland alalım. yüz bir. Dostlar üç bin yüz kırk dokuz kolektif güç. Şimdi kardeşimizin kadrosunu değerlendirdiğimizde para edecek olarak Griezmann, Messi ve Rummenigge var arkadaşlar. üç tane oyuncu var. Raul'ü ve Hunes'ın olması da tabii ki de bir artı. Ama şu an yedeklere de baktığımızda para eden kartlar olarak Fernando Torres'in de, e, para edeceğini düşünüyorum. Diğerleri Neymar'lar falan oyunun hediye verdiği kartlar. Tabii ki de olması belirli bir para edecektir. Ama şu anda bakıldığında toplamda böyle maksimum net para eden üç, bir de Fernando Torres, toplamda dört kart var. Bu kart yani bu kadronun ederi şu an için bakıldığında sekiz yüz lira civarı arkadaşlar. Belki sekiz yüz bin dört yüz bin üç yüz arası. Yani beş yüz liralık bir limit koyalım. sekiz yüz bin beş yüz lirası belki olabilir ama hani çok böyle birazcık da şey olmasın, ayıp olmasın diye, yoksa yani aslında normalde hani böyle bir kadro bana gelse sekiz yüz falan belki verirsem veririm. Yani ama onun daha da fazlasını vermem aslında. Ben kadro almıyorum. Bu kadro da satışta değil. Sadece biz e, analiz ediyoruz. Kaç para eder diye tartışıyoruz. Bilginiz olsun. İzlediğiniz için çok sağ olun. İyi ki varsınız. Bu tarz videoların devamı için like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.